Merhabalar. Bugün de size yine balkonumda saksıda yetişmiş olan domateslerimi göstermek istedim. Bu domateslere ben bezelye domates diyorum. Gördüğünüz gibi çok minikler ve turuncu renkteler. Şöyle saksısını da göstereyim. Bakın şöyle küçük bir saksıda kendisi. Şu şekilde. Hiçbir müdahalede de bulunmadım. Ne yanına bir çubuk koydum ne bir şey. Kendi halinde. Bunu şu anda hiç domateslerini de almadım. Çünkü tohumluk olsun istiyorum. Ama yine de bir tanesini koparıp size boyutunu göstereyim. Bakın böyle minnak bir domates. Saksının içinde aynı zamanda tıbbi nane var. Şurada çilek var. Burada sirken <laughs> otları büyüyor. Çünkü arada bir onları toplayıp yiyorum. Şurada bakın biber fideleri var. Yani yerim kısıtlı olduğu için böyle her şey bir arada. Bu arada bu domatesin lezzeti de harika. Böyle kendinden tuzlu gibi. Yani herkesin yetiştirmesini tavsiye edeceğim bir domates. Tabii ki bahçesi olanlar için muhteşem olur ama bahçeniz yoksa da bu şekilde bir saksıda yetiştirebilirsiniz. Benim minik bezelye domateslerim. Sizlerle paylaşmak istedim. Şurada da bakın çiçekleri var. Domates vermeye devam edecek. Hoşça kalın.